Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Yemeğinle oyna. Tamam, bu ne abi? Nasılsın Yusuf'cum? Şunu alalım abi. Bir kurban saplantı haline getirilsin. Saplantının her kovaladığında veya eline kaşındığında nişan kazansın en fazla yüzde üç. Her nişan hareket hızını yüzde dört artar. Tamam. Bir kurban saplantı haline getirilsin. En sapla sağla ve yüzde sekiz nişan. Hmm. Normal sağlığı bekleme süresini azaltıyor. Vallahi çok şükür iyiyim Yusuf'cum ya. Bir kurban saplantı. Abi her şeyi saplantı haline getiriyor bu ya. Ve işmeyenler yüzde otuz. Allah saplantı hayattaysa kancada geçirdiği saplantı. Aha. Hmm, çok iyi. Şimdi abi ilk şeyden şunu bir deneyelim mi? Öldürme. Aa, diyeceğim mesela güç seviyesine. Tamam olur. Olur abi. Olur abi. Bu da olabilirmiş ama olur. E, şansımıza güvenelim abi. Şansımıza güvenelim. Oo. Bu harita beni seviyor ya. Bu harita beni seviyor abi. Bu harita beni seviyor abi. Biz neyse bu haritayla bir bağımız var. Hop sizden biraz dolduralım ya. İçelim abi içelim. Mesela sen ne yapıyorsun abi burada?
Merhabalar.
Hı hı. Durun da durun. Hayır toplayacağım. Ee, bana bana kendini göster kendini. Kendini göster kendini. Aşağı mı indin lan deli? Oo süper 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 süper. Süpersin süper. Süpersin abi. Ya buradan geçen birileri var. Hı hı. Ver bana ver bana ver bana ver bana ver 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 ver. Ver canım yerim seni. Ver bana ver. Ver bana ver, toplayalım seni biraz. Seni biraz böyle bir toplayalım. Edelim seni. Seni bir düşürelim artık ya. Ha, sen bir hasarı ye bakayım. Ha, şekil şukul yapıyorum bir saattir. Tamam sen bittin. Gel. Ne yapıyorsun lan ulan? Ben onu o kadar şey şey görmedim bile.
Ben seni biraz da emelim seni. Benim. Hop tamam. Tamam. Burada saçma sapan şunu bitirdiler ya jeneratör resmen. Vur abi vur vur. Ama burada bir dede var herhalde. Dede yine dolanıyor burada. Ne yapıyorsunuz abi siz? Aha vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum. Ya buraya kim kim alacağım? Kim alacağım? Kim alacağım? Kim alacağım? Bu bir. Ümüğünü sıkarım. El kol yapma. Ümüğünü sıkarım. Oh. Oh, iyi geldi baba. Oh. Baba iyi geldi baba. Hmm. Of çok iyi geldi. Oh. Oh çok iyi geldi abi. Hmm. Ya dur. Sen de şimdi yerim ha. Hı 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 hı. Gördün mü lan seni? Ne, ne orada şapşal şapşal hareketler yapıyorsun değil mi?
Yalvarırım ağzına.
Aha, yatmayın yat. Yatmayın bir dur. Dedem. Dedem bir dur. Lan dedeyi bir alsak ya. Lan bizle oyun mu oynuyorsun? Ha? Bıçağı sokacağız sana da içinden geçireceğiz. İyi ettin ha. Gel. Gel. Gel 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 gel. Sen de alacağım kadar almışım elde ya. Hop bakayım. Tamamsın sen ya. Ben sömürdüm sen. Dur orada dur. İşim yok seninle. Oyuncu sahip senin. Tam oyuncusun sen. Hı. Gel bakayım gel. Gel ben seni alalım gel. Ya baba salak salak iş yapma. Ha, salak salak gel. E sen şimdi bittin. E bittin sen. E bittin sen. Kaçamam. Kaçamam. Of be. Yani ben elimi öldürmek istiyordum ya. Yani elimi öldürmek istiyordum. Almayacağım seni, git ya. Git işine bak hadi.
Lan seni almaya gelen yok mu lan? Ya aman. Gel hadi gel. Düştük ikiye zaten. İkiye düştük zaten. Moralim sıfır ya. Allah. Bir, bir durmadın ki yani seni de öldürelim diye oyundan düş. Neyi zorluyorsun abi ya? Hayır. Takıl baba orada sen takıl. Takıl baba sen orada. Sana dokunan var mı? Yok. Güzel devam. Çökmeyin ne bir yere. Eyvallah. Sanki. Baba nereye gittiniz ki ya? Üç kişisiniz alt üstte. Ha, onu kurtardınız oradan. Süper abi. Bana böyle gelin. Alın adam abi. Alın adam abi. Hadi. Çok az işimiz var yani burada alt üstü. Selamünaleyküm selam babacığım, hoş geldin. Adam aldınız, nereye koşuyorsunuz? Hah, ses geliyor. Oh oh doldur baba. Oh baba yut baba yut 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 yut. Baba yut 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 yut. Gel lan gel. Sen de bittin. Aa nasıl ya nasıl ya? Beni dövdüler abi. Abi seni kim dövdü abi? Bak, baba sen de yani abi hiçbiriniz gelmiyorsunuz artık ya. Baba yapmayın, gel hepinizi alacağım gel. Oğlum gel. Bu nasıl oynayış ya? Bu nasıl oynayış ya? Bu nasıl oynamak ya? Bana şekil yapıyor sanki. Bakın şuna. Ee. Uuu. Oo. Baba ne kadar kolaymış ya bunu oynamak. Ama herkesin içine böyle bıçak saplamak istiyordum. Olmadı be. Kısmet değilmiş. Kısmet değilmiş. Daha bir tane jeneratör bitirebildiler. Bir tane. Niye hemen en başta düşürdüm işte. Hop. Ha senden de artık hiçbir şey alamıyoruz ya. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Şş, gel gel. Oğlum buraya gel. Zaten bir şey alamıyorum. Gel ya. Allah Allah. Gel, oyunun mantığı kalmadı şu an benim için. Ha içeri eve kaçtım. Oha. İstesem vuramam ha.
Ben gelirim. <laughs> Ah! Sanki yaşıyorum ya karakteri. Sanki karakteri yaşıyorum böyle. Aşağı gidelim seninle gel. Şimdi biz aşağı inelim gel. Gel gel. Ben biraz çılgınım gel. Hmm. Gel biz aşağıda bir takılalım seninle. Hmm. Lollipop gel. Ne yapıyorsunuz daha babalar? Bakayım. Lan oğlum ememiyorum sizi, ememiyorum. Dede gel sen. Ben sıktın ya. Neyse. Namı dedi çok hızlı koşuyor. Hop. Yok. Eee, ne oldu şimdi? Gel bakayım. Dedem. Sen seversin dedem. Sen kaç dedem, ben gelirim peşinden. Kaç dedem, ben gelirim peşinden. Ne yapacaksın? Aa, <laughs> sen bana mı artist yapıyorsun? Al burayı da yedin. E sen şimdi zorsun. Of şu keyfe bak. Of hükmediyorum. Hükmediyorum ya. Hükmediyorum ya. Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. He? Bu üç D'nin öyle bir repliği var, bilir misiniz? Bilmem neyin çocukları. Bana itaat edeceksiniz. Hoppa. Hop gel gel gel. Gel gel. Hala artistik peşindeler ya. Hala bir dolanmaç dolanmaç. Ulan bir tane kill aldım lan Allah aşkına ya. Bir tane ya. Geliyorum komutan. Onu indir oradan sen. Tamam. Ecelin olmaya gidiyorum oğlum. Biraz oynayalım şöyle ya. Vallahi oyun çok çabuk bitti benim için. Çok çabuk bitti benim için oyun. <laughs> İşte budur. İşte budur. İşte budur. Bir. Oh. İyiliklerime kadar. Gel buraya. Oh. Hmm. Yeni katil mi? Hükmediyorum. Alper. Hükmediyorum Alper. Hüküm çağı geldi. Hüküm çağı. Bak seni buraya. Hop. Gel lan buraya. Açtım moruk. Ne yapacağız şimdi? Sende şey mi var? Kırsasiye mi var? Yok. Bam.
Evet.
Alper hiç kötü oynamadım. Onunla çok kötü oynadım.
How old are you?